Ekmeğin ucuza satılmasına razı değiliz. Halklarımızın, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Bingöl İdaresi ve kamu kurumlarının yaptıkları açıklamalar yerel gazetelerde Bingöl'de ekmeğin pahalı olduğunu söylüyor. Halkın mağdur olduğunu dile getirerek biz emeğimizin hakkımızı kısarak ekmeğimizi ucuza sattıklarını biliyoruz. İşverenler ve fırın sahipleri biz hakkımızı talep ettiğimizde bizde ekmek ucuz, biz rayış alamıyoruz. O yüzden sizin hakkınızı veremiyoruz diyorlar. Bize gösterdikleri kurum Esnaf Sanatkarlar Oda Birliği Başkanı, Bingöl Belediye Başkanı, Bingöl İl Valisi'ni göstererek rayış almamızı istemiyorlar. Ama Türkiye'nin her ilinde ekmek 200 gram 5 TL satılması, Bingöl fırıncıların 350 gram ekmeği 5 TL satmasıdır. Bizim hakkımız tam verilmedikleri için ekmeği ucuza satıyorlar. Fırıncıların bizim hakkımızı kısarak ekmeği satmasına rekabet başlatarak biz fırın işçilerin hakkını vermedikleri için bu rekabeti başlatıyorlar. Bizim sizin bu adaletsizliğe düşük ücretlere çalışma kurullara itirazımız, talebimiz açık ve nettir.
Sayın Valiye de, belediye başkanına da, yerelin mülki amirlerine de buradan şunları ifade etmek istiyorum. Buradaki her bir işçi arkadaşımızın sorunu, problemleri başta bu ülkedeki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sorunu olmakla birlikte yerel düzeyde sizlerin de sorunudur. Bu sorunların çözülmesi, işçi arkadaşlarımızın mağdur edilmemesi, gerçek anlamda ücret almak, sigortalı çalışmak haklarıdır. Bu nedenle bu haklar anayasamızda da yasamızda da vardır. Ama uygulanmıyor. Bu yasaların uygulanması konusunda sizleri adım atmaya çağırıyoruz. Bugün işçi arkadaşlarımız büyük oranda üretim yapmadılar, fırınlarda çalışmadılar. Biz bu sorunlarımızın çözülmesi için bugün buradayız. Sorunlarımızın Bingöl kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna duyurulması için buradayız. Bütün vatandaşlarımızın fırın işçilerinin sorunlarına sahip çıkması için buradayız. Bu ülkedeki fırın işçilerinin yaşadığı sorunlar ve problemler fırın işçileri ne zaman sokaklara çıktığında ancak görülebiliyor.
Bu nedenle buradaki arkadaşlarımızın adına biraz önce temsilcileri Murat ifade etti. Ben bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Eğer sorunlarımız çözülmez, haklarımız verilmez, insan onuruna yakışır bir ücret alamazsak, sigortalarımız yapılmazsa, çalışma sürelerimize, yasal sürelere uyulmazsa, tabii ki biz de sendika olarak, buradaki işçi arkadaşlar olarak bütün yasal ve meşru haklarımızı kullanarak ekmeği üretmeme hakkına da sahibiz. Bunu da buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ama diliyoruz ve umuyoruz ki buna ihtiyaç olmadan hem yerel mülki amirler hem buradaki fırıncılar odası temsilci arkadaşlarımızla ve bizlerle oturup bu sorunları bir an önce bir hukuk içerisinde yazılı bir metne de